Herkese merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün günlerden çarşamba. Çarşamba günü ilk etkinlik olarak sizinle birlikte biraz matematik etkinliği yapacağız ve geometrik şekillerimizi inceleyeceğiz. Daha sonrasında da etkinliğimize geçeceğiz. Şimdi ilk olarak bakalım bizim kaç tane geometrik şeklimiz varmış şu an önümde. Onları bir inceleyelim, olur mu? İlk geometrik şeklimin adı neydi? Üçgendi değil mi? Üçgenin üç kenarı ve üç köşesi vardı. İkinci geometrik şeklimin adı neydi? Evet, bir daireydi. Üçüncü geometrik şeklimin adı neydi? Kareydi değil mi? Evet, her kenarı birbiriyle eşit uzunlukta ve dört köşesi vardı. Dördüncü geometrik şeklimin ismi neydi? Bir dikdörtgen değil mi? İki kenarı uzun, iki kenarı kısa eşitlikteydi. Beşinci geometrik şeklimin adı neydi? Evet, elips şekliydi değil mi? Bir yumurtaya benziyordu bu şekil. Hepinize aferin, hepsini doğru bildiniz. Şimdi etkinliğe geçelim mi? Hadi geçelim bakalım. Etkinliğe başlamadan önce siz de bir kağıda elinizin üstüne koyarak elinizin şeklini kenarlarından çizebilirsiniz. Daha sonra parmak uçlarından çizgilerle ayırıyoruz. Evet. Herkes ayırdı mı? Aferin size. Şimdi buradaki geometrik şekillerimi kullanarak her bir boşluğu farklı bir geometrik şekilde doldurmanızı istiyorum. Ben öncelikle başlayayım, olur mu? Hmm, hangisini seçsem acaba? Bir kareyle başlayalım. Bu boşluğa kare şeklini çizmek istiyorum. Burayı siz daha çok doldurabilirsiniz. Şimdi üçgen yapalım. Siz tabii ki istediğiniz şekli, istediğiniz gibi, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu kadar olsun burası. Üçüncü boşluğuma geçtim. Orada da bir dikdörtgen yapalım, olur mu? Hadi bakalım. Dikdörtgen neydi? İki kenarı uzun, iki kenarı kısaydı değil mi? Evet. Harika. Şimdi daire yapalım mı? Hadi bakalım yapalım. Dördüncü boşluğuma büyük küçük daireler yaparak dolduruyorum. Şimdi beşinci boşluğa geldik. Elips şekli yapalım ona da, olur mu? Hadi bakalım. Elips şekli neydi? Yumurta gibiydi değil mi? Yumurtaya benziyordu. Evet.
Elips şeklim de bitti. Burada bir boşluk kaldı. Altıncı boşluğum boş kaldı. Oraya da istediğiniz şekli çizebilirsiniz veya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Ben oraya sizin de yapmayı çok sevdiğiniz yıldızlar yapacağım. İsterseniz elinizin üstündeki bu tırnak bölümlerini istediğiniz gibi boyayıp belli edip üstüne de istediğiniz şeyleri çizebilirsiniz. Ben şimdi bir kocaman güler yüz yapayım size. Anlaştık mı? Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.